Seni nasıl doyurabilirim? İnsanları mı öldüreyim yani?
Ama sana yaptıklarıma değmez mi?
Ne?
Sence bunlar hep tesadüf mü dostum? Birdenbire başarılı olman ünlü bir...
Onu çok seviyorsun değil mi Seymour?
Bay Mushnik, beni korkuttunuz. Ben...
Onu korkutmuşum. Gör.
A picture out of better homes in gardens magazine.
Alın ve gidin. O bitkiye kimse dokunamaz.
Ama çok, çok para kazanabiliriz.
Ben para istemiyorum. Al teklifini ve defol buradan.
Dur, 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 beni yanlış anladın galiba.
Sana defol dedim.
Hey, sakin ol, sakin ol lütfen.
Hadi çık buradan.
Tamam, tamam.
Sana defol diyorum.
Ben gidip su getireyim.
Bundan başka şey istemem.
Aa, bakalım.
Ve şimdi de yemek vakti.
Aa!
Sakin ol bebek. <laughs> Çok kolay olacak, sakin ol.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Güle güle, iyi günler, teşekkür ederim. Gelin ve bu çiçeğe dikkatli bakın. Gittikçe büyüyecek ve daha değişik olacak. <laughs>
Lütfen 5. Caddeye gidin. Acil durum var. Lütfen 5. Caddeye gidin. Acil durum var.